Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni bir Hollow Knight bölümüne hoş geldiniz. Ee, en son ne yapmıştık? Burada bırakmıştık en son. Ee, şurada Sly abimize kurtarmıştık. Bakalım Sly abimize. Ee, Sly abimizi kurtarmıştık. Selamünaleyküm abi. Abi bir şey almayayım. Bu ne lan? Mask şart. Alalım abi, paramız var. Bir şeyler bir şeyler oluyor. Ne abi? Bir şey olmadı. Ben kendine bir değişiklik hissetmedim abi. Yani neyse ya. Whatever yani gerçekten. Ee, haritamıza bakalım. Nerelere gidebiliriz? Şöyle bir bakalım. Hmm, ne yapabiliriz? Şuradan gidebiliriz. Bakın şuradan. Ee, ondan sonra şuradan gidebiliriz. Veya şuradan gidebiliriz. Üç seçeneğimiz var. Ha bak şuradan da gidebiliriz. Ben şurayı merak ettim ya. Aha bura. Burayı merak ettim. Oraya gideceğim. Veya aslında Fast Travel'la şuradan direkt şuraya mı gitsek? Aynen öyle yapalım. Fast Travel'la gidelim. Oraya. Düt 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 düt. İşte küçük kaşif yollarda. Küçük kaşif. Ya bizdeki büyüklük nedir ya? Ulan bak düşünün. Bütün e, krallık hastalanmış mı, zombileşmiş mi, ne olmuşsa artık birkaç kişi dışında, bizim satıcılar dışında falan. Zil çok eğlenceli de. Düşünün abi, bütün krallık falan zombileşmiş. Ba- Bazı satıcıların dışında bir siz kalmışsınız, keşfe geliyorsunuz ya. Bu abi büyüklük nedir ya? İşte mıknatısımız olsaydı geçen bölüm gördüğümüz Sly abimizden alırdık bunu. Ama paramız yok, fakiriz, ne yapalım? Şuradan mı gideceğiz? Yo. Şurada bir şey yol var gözüküyor. Buraya gitmemiş miyiz ya? Gitmemişiz galiba. Evet. Buraya hiç gelmemişiz. Bakalım. Ne ayak kardeşim, ne ayak? Allah Allah. Asansör mü lan bu? Asansör galiba, aşağısı bomboş çünkü. Lan hiçbir yere gidemiyoruz. Bu nedir ya? <clears throat> Hiçbir yere gitme yolumuz yok. Vallahi burası da kapana kısılmış. Burası da kapalı olduğuna göre çıkalım şuradan. Boş yere geldik ya. İşaretleyici falan da koymuyorum kardeşim, tamam mı? Yanlış da söylemeyeceğim. İşaretleyici. İşaretleyici. Oğlum tükürme ya. Niye tükürüyorsun? Az terbiyeli ol. Tükürüyor adam ya. Utanmadan tükürüyor. Şunların paralarını almak çok eziyet, eziyet çekiyorum ya.
Ben ne dedim ya? Türkçemiz neyse. Nereye gidelim? Dümdüz sola doğru gidelim. Canımızı yenileyelim önce. Dümdüz sola doğru gidin gidin. Evet. Ya. Şuradan gidelim. Sakin sakin oynayalım. Hiç acele etmeye gerek yok ya. Hasar yemek istemiyorum. Zaten zor bir yaratık da yok. Sinek var yani. Buradan nereye gidiliyor? Buraya gelmiş miydim? Gelmişimdir ya ben buraya. Ben kendimi tanıyorsam gelmişimdir. Para vardır diye. Ne yapacağız? Dümdüz devam edeceğiz. Ha, bu ne abi? Hiçbir şey yok burada. Oh, bir de bedavadan hasar yedik. Bomboş bir tane sinekten. Ah, ah. Arkadaşlar, durumlarınız nasıl? Hayat nasıl? İyi gidiyor mu? Böyle sevgili arkadaş markadaş durumları, okul falan. Ya bir lafımı bitirmeyeyim zaten, değil mi? Bir lafımı bitirmeyeyim. Evet, buradan gidemiyoruz. Boyumuz yetmiyor. Ne yapalım? İşaretleyici koyalım. İşaretleyici. Ana, yukarıda bir şey var. O önceki bölümün sonunda mıydı? Yok. Bu bölümün başında. Ulan hafıza yitirdik yine ya. Arda arda bölüm çekince insan bir şey oluyor. Bu bölümün başında aldık ya bir tane parça gibi bir şey Sly abiden. Onun aynısı galiba. Yok, aşağıdan gideceğiz, yanlış geldik. Gidelim bakalım ne varmış. Buraya boyumuz yetiyor mu? Yetmiyor. Allah korusun bu. Oo, işte sinirlenmiştim. Sinirlenmiştim ama sinirim geçti. Sebebini bence gayet iyi biliyorsunuz. Oh, mis gibi mis gibi mis. Şuraya da işaretleyici koyalım. Her tarafı işaretleyici koyduk. Neden hiçbir yere boyumuz yetmiyor çünkü. Yazık lan bize. Kısacık bir şeyimiz zıplayamıyoruz da. E abi ne yapalım o zaman? Buradan gidelim o zaman abi. Abi. Buradan gidelim o zaman abi. Tamam. üç üç seçeneğimiz vardı. İkisi elendi. Tek yukarısı kaldı. Ulan harbiden lan. Ulan üç tane seçeneğimiz vardı. iki tanesi elendi. Tek bir seçenek kaldı yani. Nasıl olabilir böyle bir şey ya? Neyse hocam ya, biz gidelim.
Fazla kurcalamaya gerek yok. Şuradan gideceğiz galiba. Evet. Bana her taraf yemyeşil burası da. Yemyeşil, yemyeşil, yemyeşil. Ben bakayım kaç tane charm'ım var benim ya. Abi iki tanecik charm'ım var. Bu niye böyle ya? Çok az oğlum iki tane. Haritada gitmediğim bir yer falan mı var ya? Gidemediğim yerler dışında. Yo, her yere gittim yani. Allah Allah. Allah sıkıntı hocam. Bu arada enteresan bir yer ha burası. Hacıların yolu diyor. Hacıların yolu burada başlıyor diyor. Hacca gidiyoruz yani. Yine asitli su. Hacca gidilir abi. Sıkıntı yok. Yine boyumuz yetmiyor. Allah'ım yine boyumuz yetmiyor ya. Bir tane daha işaretleyici koyalım. Ha yok, buradan gidiliyormuş. Oğlum çok güzel ya lan burası. Baksana yemyeşil oğlum her taraf. Mükemmel lan. Çok eğlenceli. Şey böyle. E, ne denir? Yeşil. Do- doğal yani. Doğal. Green Path. Evet, yeni bir bölge açıldı. Kuşlar falan var oğlum, baksana. Hayırdır lan? Şşş. Bu ne oğlum? Bak. Easy'sin. Kolaysın bu arada. Green Path. Yeşil bölge. Selamünaleyküm. Patladı bile, görüyor musun? İşte temkinli davran. İlk gördüğün canavarları temkinli davranmak lazım. Aşağıda bir şey var mı? Varmış, evet. Aşağıda bir şey varmış. Görmüş olduk. Yukarıda da bir tane yaratık var. Kolay ya, bir şey yok. Ha, o patlayan yaratık. Ha, her vurduğunda patlıyor. Sıkıntı yok hocam. Sen lan bu patlıyordu doğru, vallahi çok korktum. Bu ne lan, böyle bir yer niye var? Neyse. Oğlum çok çok güzel değil mi lan? Müziği de çok güzel, bak dinleyeyim mi müziği, bir de iki dakika konuşmayacağım. O sırada e, çocukları katlediyor. Çocuk böcek kardeşim sonuçta canavar ama çocuk mu çocuk yani. Ama şelale var galiba. Oo, bank. Of, şelale, şelalenin arkasında bank. Evet, tam oturulmalık. Harita. Aa, buranın haritası kapı yok tabi. Almadık. Satın almadık. Gerçi satın alacak yer bulamadık. Hop, öldüremedim. Oo, para varmış burada lan, yanlışlıkla gördüm.
Oha lan sen nereye gittin öyle? Şimdi yerde asit olacak diye çok korkuyorum ya. Vallahi bir anda biraz önce olduğu gibi aşağı atlayınca öleceğim diye. Bu ne orada hiçbir şey yok. Böyle bazen böyle gereksiz. Oo lan. Lan bir dakika. Ben bilmem. Ben gideceğim. İlk defa kadın gördüm. Satıcı abla dışında. Bana ben ben sevgili istiyorum. Ben manita istiyorum. Ya ya hiçbir yere boyumuz yetmiyor. Ama bakayım siz, siz bir tane manita bulduk. Or oraya bile boyumuz yetmiyor ya. Dur dur dur. İşaretleyici koyalım hemen. Ben bu gideceğim buraya. Beni hiç ilgilendiremez. Ben orada böcek insan manita gördüm yani bizim boyumuzda. Huyu huyuma suyu suyuma. O kesin kızdı bu arada zaten de. Oy lan bendeki büyüklük nedir ya? O benim olacak. Benim olacak. Yapacak hiçbir şey yok. Hayır yani. Herkes zombileşmiş hocam. Türümüzün devamını gerektir. Türümüzün devamı sağlanmalı değil mi? Yanlış mıyım yani? Bak düşünün bak. Ee, zombi salgını olmuş tamam mı? Ee, dünyada bir tane kadın ve bir tane erkek siz kalmışsınız. Cinsiyetiniz ne bilmiyorum. Bir tane siz bir de bir tane karşı cins. Ve yani yapmaz mısınız hocam? Yaparsınız tabii. Zaten kaç ay hiçbir şey yapmamışız. Evet, tür devamlılığı öyle düşünün yani. İnşallah benim bu konuşmamdan sonra kimse asmaz ya. Sapık diye. İstemiyorum. Ölmek. Ölüm ölüm dediğin nedir ki gülüm? Ben senin için yaşamayı seçmişim diye bir laf var. Ama şans eseri de şunların şeyini çözdüm. İğne gibi geliyorlar. Biraz tehlikeli canavarlar. Buraya mı vuracağız? Ha evet. Ha vurunca boyunu yettiriyor. Anladım. Şimşek oluşturuyor. Seni keseyim mi lan? Keseyim. Oo. Bekle yani. Hop aduket. Hop patlayacak. Tamam. Aduket ya çok sevdim ad Aduket'i. Seni buradan kesemiyorum. Buraya boyum da tabii yetmez. Tabii niye yetsin oğlum boyum ya? Oraya boyum da yetmiyor. Hop bu daha fazla bana hasar veremeyeceksin. Lan ah lan kafasını düşürecektim olmadı. Ya bunlar patlamıyor. Patlayanlar var bir de patlamayanlar var. Gel bakayım gel. Hop tamam. Aa haritacı. Bir dakika önce şunu bir şey yapalım. Aa bak iğneler varmış. Görüyor musun? Buradan da bir gidiş var galiba. Ha önce şunu bir şey yapalım da kısa yol açılsın. Aynen. Ama şu gidişe gitmeden önce şurada bir tane e, haritacı parçası gördüm sanki. Evet. Haritacı abi burada demek ki.
Sesi geldi aynen. Selamünaleyküm abi. Aynen aynen. Çok güzel ya. altmış lira bu. altmış lira abi sen de ya biraz daha para alsana ya. altmış lira çok az. Burada bir yol var. Dur bakayım, yukarıdan gidilmiyorsa buraya boyumuz yetmiyor. Demek oluyor ki ne yapacağız? İşaretleyici koy. Evet, yetmiyor boyumuz. Hemen işaretleyici koyalım hocam. İşaret, işaretleyicimiz kalmamış. Çok iyi. Allah bilir benim burayı hatırlamam mı? Benim burayı hatırlamam sizce mümkün mü? Allah bilir çift zıplama falan geldiğinde burayı hatırlayabileceğim sanki. İşte işaretleyici bu yüzden önemli. Belki içeride şey var. Efsun falan falan var. Charm falan var belki hocam. Ne bileceksin yani. Vardır. Aa, öldürdüm seni. Para yani. Parasın dostum. Benim gözümde paradan fazla bir şey değilsin. Hadi. Hadi bir dakika. Oh. Mis ki. Abi parası gelmedi. Ya parasını vermedin ama sen şimdi onun yüzünden. Ya ben bilmem ya. Keşke yapmasaydım ya. Parası gelmedi. Bak bakalım burada bir yer var. Girelim. Evet, diş gibi bir şeyler var. Ananı sikeyim. Özür dilerim. Ananı sikeyim. Oh. Oo, çok korktum. Gel. Boss değil misin? Oo, çok korktum. Vallahi çok korktum. Allah kahretmesin. Ulan ya. Oğlum yapma be bunları be. The Hunter'mış. Abi bir sus Allah aşkına sus ya. Of, dinlemeyeceğim seni. Ne ne verdin? Al ne verdin? Ne verdin? Hunter's Journal. Aynen tamam hadi. İstemiyorum tamam istemiyorum. Kapat. Korktum, gideceğim ben buradan. Bir şey yok değil mi? Bir daha yüzünü görmek istemiyorum. Görüşürüz abi. Bir daha yüzünü görmek istemiyorum. Aa ulan çok korktum. Yerimden zıpladım ya. Ha, bunu az önce kesmiştik. Abi öyle bir anda bir anda çıkılır mı öyle ya? Bağır, hadi çıktın madem gözün çıktı niye bağırıyorsun? Bağırmasan korkmayacağım belki değil mi? Para verseydin bari, o kadar korkuttun adamı. Bura nere? Ha, geldiğimiz yer. Buradan gidelim. Her tarafı keşfetmek. Anan. Aa bacım. Bacım. Geliyorum. Geliyorum. O New Journal Entry. Ha, sanırım canavar kestikçe bu bizi korkutanın e, şeyi de olacak. Kitabı da olacak. Neyse.
Oo, yanlışlıkla bir yer buldum. Galiba Beyaz Kral'ın yolunda duranlar, yolunda duranların hepsi e, bir şeyle yüzleş, yüzleşecek diyor ama neyle yüzleşecek anlayamadım. E, e, onun kanunuyla yüz- e, <clears throat> onun kanunuyla yüzleşecek diyor kendileri. Ama yani o para. Abi yani bacım senden vay şerefsiz. Yani bacım senden önemli para var. Ve ayrıca seni kesebiliyor muyum? Kesebiliyorum. Seni keseceğim. Alınmak yok. Seni de keseceğim. Bana vurdun çünkü. Seni öldürmek zorunda kalacağım. Öldürecek yapacak bir şey yok. Seni öldürmek zorundayım. Öldürmek zorundayım seni. Hanımefendi. Abi gerçekten mi ya? Hanımefendi. Hanımefendi nereye gittiniz? Ya hiç... Aa lan orada geç geçiş varmış. Ben de boyum yetmiyor diye mal gibi zıpladım. Ah, ah. Reflekstir bu bu arada. Ah, ah. Tamam. Yine geliyormuş. Tamam yine gel. Gel bir daha gel. Hop hop. Aha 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 aha. Gel lan gel. Gel. Gel lan gel yine gel lan. Keseceğim ki seni. Gel lan. Gel hadi. Ha, adam olacaksın oğlum. Adam olacaksın. Ulan her şeyden de korkuyorum ya. Korkak bir oyuncuyum galiba. Galiba değil, korkak bir oyuncuyum. Ya bu... Abi ne zaman kendim hakkında konuşsam. Ya bak ya lan kendim hakkında konuştuğumu söylesem bile düşürüp yemezler. Refleks yemezler. Ben uğraşmam sana, çok sıkıcısın. Reflekstir bu arada. Ulan her tarafta sizden mi var ya burada? Oo, Hornet kardeşim. Aşağıda bir şey var. Gidemiyoruz ama. İşaretleyicimiz de yok. Neyse boş vereceğim ya. Merhaba. Merhaba. Merhaba, kimsin acaba? Merak meraktan soruyorum da. Oğlum biz zaten buradan gelmedik mi lan? Ha, buraya benzer bir yer vardı galiba. Seni hemen sıkıştırıp öldüreyim. Ya bana ne kadar çok YouTube'dan bildirim geldi ya. Ulan kimsenin video atacağı tutmaz. Ben video çekeyim derken bildirimleri de kapatmayı unuttum. Herkesin video atısı da geldi. Anlayamadım. Ee, merhaba. Düştüm. Abi merhaba. Burada bir tane kızı gördün mü? Böyle güzel. Sakatım ya.
Abi gördün mü? Görmedin galiba abi. Yapacak bir şey yok. Şuradan gidelim bakalım. O burada bir yer var. Kapı kapalı. Bu ne abi? elli lira verince kapı açılacak değil mi? Verdim. Ha, ulan herkes para göz olmuş be. Ulan be. Ulan hayat. Ha, haritamıza bakalım. Demek burası böyle bir yer ha. Ulan hayat. Herkesi para göz yapmışsın. Ba- banka oturmak için bile para veriyoruz ya. Bank ya bank bank. Bank sadece. Bir şey de değil yani. Abicim Didim'e nasıl gidebilirim acaba ya? Oğlum nerede lan bu kız? Bu kadın nerede? Ha, biraz şey konuşayım böyle, anladın mı? Belki öyle seviyordur. Tatlı dille değil de biraz sert. Güçlü erkek imajı. Bu ne lan? Çıktık yani yeşil yeşil ne güzeldi. Bir anda Forgotten Crossroads'a döndük. Hop. Dur bakalım şurayı bir tamamlayalım gezmeyi. Diğer yere gideceğiz. Gördüm ki senin çıktığını. Bu da öldürünce para mı vermiyor anlamadım ki. Dur bakayım, gitmeyeceğim. Oradan. Gerçekten mi ya? O kadar yer içinden oraya düştüm yani asit havuzuna. Çok iyi. Yani ben de yani kimse istese böyle bu kadar asit havuzuna düşemez. Yukarıda para var, bir dakika. Şu arkadan geçiş vardı oraya. Ben bilmem, ben bütün yolu geri dönerim. Umurumda bile değil. Yok zaman kaybıymış falan. Ben de hiç parkur yapamam ha. Havalı konuşmak istedim, olmadı. Çünkü parkur yapamıyorum. Neyse zaman kaybıymış falan filan hiç umurumda değil. Para yani dostum. Ya bak ya yine sen gafil avlamaya çalışıyor adam. Senin de paranı alırım. Sonra işime bakarım. Yine para var. Oğlum burada ne kadar çok para varmış ya. Bir tane hızlı seyahat bulsam da bizim kasabaya gidip eee, şey alsam, mıknatıs alsam da öldürdüğüm şu canavarların paralarını toplamaya uğraşmasam, direkt bana gelse. Bura nere mesela? Bilmiyorum. Tamam, gitmediğimiz yerlere gitmek her zaman iyidir. Şu aşağıda kesin o yeşil yaratık var. Bize doğru yapraktan uçan. O yüzden hiç aşağı inmeyeceğim. Bakayım. Ha, bu gidemediğimiz yere gelmişiz. Dur haritadan çıkartayım o zaman. İşaretleyiciyi de.
Evet, yine düştüm. Oğlum keşke atlamasaydım ya. Abi bütün yolu geri dönmek zorunda kalacağım. Bu hiç iyi olmadı. Ben bir salam. Ben, ben, ben çok büyük bir salam. Ben bayağı salağım ya. Lan bütün yolu geri gideceğim şimdi. Ufak bir intihar girişimi. Ya bütün yolu geri gideceğim. Ya ben benden adam olmaz. Benden adam olmaz. Eşek gibi bütün yolu geri gidelim. Hop. Şunları şuradan hızlı hızlı geçelim de. Ya dostum. Ya dostum. Yani öl lütfen. Lütfen canını bana ver ve paranı da. Yalnız dört yüz otuz bir de param oldu yani. dört yüz otuz altı. Daha doğrusu dört yüz kırk bir. Aynen buradan. Aha, geçen sefer paranızı alamamıştım. Şimdi alacağım. Ha, burada bedava ruh var. Benimle uğraşma sinek dayı. Hop şuradan inelim. Bak buraya hiç gelmemişiz. Burada küçük bir yol var. Oo, oturmalık bank. Güzel abi. Herhangi bir bank benim için gayet iyi. Bank yani sonuçta. Oo, burası bayağı büyük bir alan, alan galiba. Dur bakalım, araştıralım buraları. Lan bölüm kaç dakika oldu acaba ya? Ben bu ufak bölümün kaç dakika olduğuna bakabilir miyim? yirmi dört dakika. Oo, yirmi dört dakika olmuş arkadaşlar. yirmi dört dakika uzun. Lan. Lan adam havada yürüyor lan. Oğlum sen ne havada yürüyor lan adam. Abi benim bir tükürme bir dur. Oğlum adam havada yürüyor amına koyayım. Büyücü. Büyücü. Kes şunu, kes kes kes. Büyücü. Bunların hepsi büyücü aslında. Kazıkta bağlayıp meşale yakmak lazımdı ama. Neyse. Yani arkadaşlar bölüm biraz garip bitti. Yani neyse, siz helal edin. Bölüm garip bitti biraz. Ee, bu yeni bölgemiz oldukça heyecanlıydı. İnşallah bir tane hızlı seyahat buluruz da bizim o kasabaya gidip de e, mıknatıs alırız. Neyse arkadaşlar. İyi günler. Hoşça kalın. Kendinize